Hadi. Gidip Hasan'ı da alalım. Her şeyi başından anlatayım ikinize. Ha. Hasan'a da söyle. Kimse bilmeyecek. Ne benim yaşadığımı ne de buraya geldiğimi.
Anam da mı?
Şimdilik anana da.
Neden?
Kızım, her şeyi anlatınca anlarsın. Ama şunu bil. Benimle görüştüğünü Hasan'dan başka birine dersen beni tutuklarlar. O zaman ömür billah birbirimize kavuşamayız.
Allah korusun. Ölsem de söylemem. Asla, asla bırakmam ben seni. Hasan'ın ceviz kadar beyni vardı. Seni görünce mutluluktan o da şaşacak.
Hadi.
Kadir, ne konuştuk? Bu benim işim.
Ver lütfen.
Siz de korkuyorsunuz değil mi? Abimden. Ya öğrenirse diye.
Yine ağzından tek bir laf kaçır. Vallahi ipe dizerim seni. Duydun mu beni?
Ne anlatıcım ya. Zaten ben dün aldım ağzımın payını.
Hadi, hadi siz hastaneye geç kalmayınız mı?
Hadi kuzum, hadi al ekmeğini hastanede yersin. Hadi gideyik, hadi. Hadi gel, hadi. Gel bakalım. Hadi gülüm, hadi gel.
<laughs> Ben de kahvaltılıklardan bir şeyler hazırlayayım da çıkarayım oğlanı. Belli ki kahvaltıya inmeyecek.
Hiç zahmet etme Fatma kadın. Erkenden kalkıp gitmiş.
Nereye gitti ki?
Ne bileyim ben.
Yakup Bey, bak dünden beri söyleyeceğim, söyleyeceğim ama yetti. Asma suratını artık. Ha? Vallahi gören de oğlumuzun geldiğine sevinmedin sanacak. Tamam, oğlumuz biraz değişmiş. Tuhaf olmuş. İçini öfke, ateş sarmış. Ama düzelir. Kolay değil. Kurban olayım Yakup'um. Kurban olayım, yüreğini karartma. Bak eski günlerimize, düzenimize döneriz inşallah.
İnşallah Fatma, inşallah.
Hadi. Sıkma, sıkma canını.
Yuh. Ne çabuk öğrendin? Gitti mi Damla?
Ne damlası ya?
Manyak Neslihan'ın kızı Damla. Uğraşıyormuş seninle. Anasından beter iftira atmış.
Sen nereden duydun?
Üzümü niye bağını sorma Bedriye. Ama merak etme. Ben hesabını kestim onun. Yarın okulda gölgesi bile olmayacak.
Sen niye karışıyorsun Hasan ya? Ya ben kendi derdimi kendim hallederim.
Ben size anlatamıyorum galiba bunu. Bu evin erkeği benim. Kimse benim anama, kardeşime, bacıma laf edemez. Anladın mı?
Of başladın yine Hasan. Neyse ben buraya başka bir şey için geldim. Hadi kalk. Gidiyoruz.
Nereye?
Evin erkeği kimmiş göstermeye. Hadi kalk.
Bedriye. Sen canı mı getirdin yoksa?
Hayır.
O zaman nereye gideceğiz?
Of Hasan bir sus ya. Bir sus yani artık. Sürprizi bozacaksın. Hadi yürü gidiyoruz hadi.
Allah Allah.
<gasps> Canımın içi gelmiş.
Anam güzel anam.
Yokmuş senin kısa sarı patron. O aldı beni içeri işte.
Benden bahsediyorsun herhalde abla.
Ha ablam. Ha senden bahsedeyim. Saçların çok güzel. Onu beğeneyim. Onu aslında.
Sağ ol.
İyi misin?
Yok daha açılma. Ümitlenme hiç. Hadi ben kapıdayım. Yarım saatiniz var. Sonra hastaneye gidecek.
Sağ ol Kader.
Ana, evde bir tuhaflık var.
Canım.
Bir adam geldi. Ben de seninle tanıyor. Ama ben onu hiç tanımadım.
Oğlum Taşkınan'dan bir akrabadır.
Taşkınan'dan olsaydı tanımaz mıydım? Tanırdım.
Doğru.
Niye tanımadım acaba? Bana da çok sıcak baktı. Sevdi beni.
Sen sevilmez misin?
O beni tanıdı ama ben onu tanımadım.
Bedriye.
Heh.
Niye geldik buraya?
Az sonra öğreneceksin. Ama ilk önce söz vermen lazım bana.
Sebep?
Sorma işte, öğreneceksin zaten girince. Ama zaten kötü bir şey değil, iyi bir şey. Neyse şimdi sen bana söz ver. Bak bu gördüklerini kimseye söylemeyeceksin. Anama bile. Söz mü?
İyi tamam. Hadi bakalım.
Bak ölümü gör Hasan.
Tamam. Söylemeyeceğim. Söz.
Hepimizin üstüne yemin ver. Anamın benim canın.
Bedriye tamam dedim, söylemeyeceğim söz. Hadi göster ne göstereceksen gidelim.
Tamam gel.
Hadi.
Baba.
Hasan'ım. Aslanım. Ne kadar büyümüşsün. Delikanlı olmuşsun. Oğlum.
Sen ne yapıyorsun? Baban o senin.
Bana oğlum deme. Öldü benim babam. Kelle.
Oğlum.
Hasan gel buraya, nereye?
Hasan. Dur, sana her şeyi anlatacağım. Dur.
Neyi anlatacaksın, neyi?
Her şeyi anlatacağım oğlum.
Benim babam yok. Öldü benim babam. Git. Ne sen beni görmüş ol, ne ben seni.
Oğlum dur.
Hasan gel buraya, kendine gel. Biz seninle senelerce beraber ağlamadık mı? Beklemedik mi? Şimdi kavuştuk. Sevin, sarıl, kokla.
Sen sarıl Bedriye. Sen sevin Bedriye. Sen sarıl, sevin, kokla. Ben yapamam. Demek geri geldin ha? Geri geldin. Sordun mu neredeymiş diye? Onca zaman neredeymiş diye sordun mu? Neredeydin? O kadar sene neredeydin? Sen biz ne çektik biliyor musun? Biz neler yaşadık sen biliyor musun? Öyle elimi kolumu sallayayım ben geldim. Oldu ya. Benim kalbim öldü baba. Kalbim öldü benim. Biz mezar taşı olmayan babamızın başında yas tuttuk. Sen hiç babasız kaldın mı? Sen hiç korktun mu? İstedin mi biri beni sevsin? Biri bana sarılsın? Hiç çırpındın mı? Biz çırpındık biz. Biz inandık. Biz kandık. Ya biz neler yaşadık be? Ama sen yoktun. Şimdi geçmişsin karşıma sapasağlamsın. Hadi ölüme çare yoktu be. Hadi ölüme çare yoktu da bu ne? Bu ne baba? Sen nasıl biz olmadan yaşadın?
Oğlum, ben böyle olsun istemedim.
Ne olsun istedin?
Hasan yeter.
Geç sesine! Karışma! Senin yokluğun nelere mal oldu biliyor musun? Senin anan baban bize neler yaptı sen biliyor musun?
Deden ne yaptı size?
Dedem bize bir şey yapmadı. Sen yaptın. Sen yaptın bize ne yaptıysan. Sen gelmedin. Sen babalığını esirgedin. Ne yaptıysan sen yaptın bize.
Özür dilerim oğlum.
Özür dileme! Benden özür dileme! Benim çocukluğum gitti. Çocukluğum gitti benim baba. Sakın benden özür özür dileme.
Canım içi oğlum. Seni almama 2 gün kaldı. 2 gün sonra izin günümüz. Seni yeni evimize götüreceğim. Dedem var mı ki?
E tabii vermek zorunda. O bizim görüşme günümüz. Yoksa hakim amca çok kızar ona.
Ben de o hakime kızdım. Ne var?
En kısa sürede alacağım seni. Tamam.
Ay, Serdar çok trafik vardı ya. Şimdi gidelim biz kaçırmayak seansı.
Tamam. Gel canımın içi. Canımın içi. Merak etme. Yanına vereyim mi bunlardan? Bunlardan ister misin? Yanına vereyim mi? Hadi. Tekrar sağ ol Kader.
Geç kuzum. Hadi önüne bak bak. Evet.
Vallahi Devrem, ortada 7 yıl önce işlenmiş bir cinayet var. Tanık mı, sanık mı olduğu belli olmayan kayıp bir Eyüp Taşkın var. Yani durum biraz karışık.
İstersen bizzat Taşkın'ına gideyim kendim araştırayım. Artık bu Yakup Taşkın'ın hak ettiği cezayı alması lazım.
Yarın Taşkınhan'dan bir rapor gelecek. Hemen seninle paylaşırım. Elimizdekilere bakarız, ona göre bir yol çizeriz.
Erdemciğim çok sağ ol. Sayende adalet yerini bulacak inşallah.
Kolay gelsin.
Gülperi, Yakup Taşkın'ı Eyüp'ün arandığı suçtan gözaltına almışlar.
Neden?
Ben öldürdüm demiş.
Hayır neden şimdi? O kadar yıl geçti. Eyüp suçlu diyorlardı. Neden şimdi itiraf ediyor anlamadım hiçbir şey.
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim.
Kesin altında bir bit yeniği var bunun. Peki bu Can'ı alabileceğim anlamına mı geliyor?
Evet. Can eve gelecek. İnşallah odası hazırdır kankamın. Oğluna kavuşacaksın. Kavuşacaksın. Ben adliyeye gidiyorum. Haber vereceğim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yakup Ağa. Adalet er ya da geç yerini buluyor.
Bir sen eksiktin. Akbaba.
Yakup Bey, ben de arkanızdan geleceğim işlemler için.
Ben kimseye güvenmem avukat hanım. Ama sana güveneyim. Hayal kırıklığına uğratma beni.
Gözümüz aydın Gülperi. Yakup Taşkın tutuklandı. Şimdi hemen hakime durumu bildirip velayeti talep edeceğim.
Ya Gülperi başımız döndü, dolanma ya.
Şşş! Uğraşma canım kadınla. Zaten canı burnunda. Kadir ne oldu? Hakim ne dedi? Canı bana verdi değil mi? Ne olur verdi de. <gasps> Gel. Oh canım benim, canım benim. Küçük erkeğim benim. Oh, oh çok şükür, çok şükür.
Avukat abi, sağ ol avukat abi.
Oh. Sağ ol Kadir.
Çak. Ey aslan kankam benim. Bir yere gitmek yok bir daha ona göre.